Bugün elimde yeni bir multitool var dostlar. Ee, emniyet güçleri için özel olarak tasarlandığı iddia edilen 14 tane fonksiyonu olan Next Torch Pioneer e, modeli bir multitool. Bu çok ilgimi çekti aslında. Benim gördüğüm kadarıyla Lederman Raptor Rescue ile search birleşimi bir makine yapmışlar. Ee, çok tatlı ee, ama acaba Lederman'ların yerini tutar mı? Gerçekten bir Lederman killer mı? Videonun sonunda siz karar vereceksiniz. Ee, bu tarz ürün inceleme videoları hoşunuza gidiyorsa... ...kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ve kendi fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. İnanın hepsini okuyorum. The Zombie Podcast'i dinliyorsun. İstasyon şefiniz Tonguç ben. Evet, hazırsanız başlayalım. Bu e, iki ürünün Lederman Search ile Leatherman Raptor Rescue'nun incelemesini kanalda yapmıştım. Peki, Next Torch'un iddiası ne? Ne vaat ediyor? Bunlara bakalım beraber. Çıkartayım Surge'ü de şöyle koyayım masaya. Evet, Next Torch diyor ki, bende bir makas var arkadaşlar diyor. Bu makas ilk yardımcılar için gayet kullanılabilir. E, boyutu iyi. Performansı yüksek bir makas diyor. Okey abi. İddia kabul edildi. Açıyoruz hemen Lederman e, Raptor Rescue'muzu. Bakıyoruz ağız kalınlıklarına. Alt ağız kalınlıkları neredeyse aynı. Yani e, şöyle bakıyorum. Elimde benim şu an bunu ölçebilecek ekipmanım kayıp. Yani çok yakın. Çok bir fark yok. E, fark bu üstteki... Ağızdan kaynaklanıyor. Boyut e, Raptor Rescue'dan e, yaklaşık ne kadar? 1,5 santim falan kısa. Ama e, Raptor Rescue'dan farkı gördüğünüz gibi içeriden e, yaylı bir mekanizma yapmışlar. Raptor Rescue ise... Kendi elinizle güç alarak Kesim yapabiliyorsunuz ama Sap boyu bunun bayağı uzun Olduğu için kaldıraç etkisinden dolayı Ciddi kuvvet uyguluyor Ve bunun inceleme videosu kanalda var İlk yardımcının Silahı diye onu da izlemenizi Tavsiye ederim Ben bunu kendim ilk yardımcı eğitimi aldıktan sonra Heves edip öyle bir hevesle aldım Yani herkes için Kullanışlı bir alet değil e, Pahalı <laughs> o ayrı bir konu Ama ömürlük bir alet ee, Next Torch'un iddiası şu ben tek bir alette bir emniyet personelinin bir e, acil yardımcının bütün ihtiyaçlarını giderebiliyorum diyor Evet makasını gördük başka neyi var abi bu makinenin Şuraya gizlenmiş bir tane e, pensesi var Penseyi iki hamlede açabiliyorsunuz yani önce makası açıp daha sonra penseyi açıp tekrar kapatman gerekiyor Pense ağzı küçük Evet gerçekten çok küçük. ile karşılaştırdığımızda Search zaten beast modunda yani canavar modunda. Surge'ün amacı zaten e, ağır işler için bambaşka bir cihaz yapmış adamlar. Yaylı olsaydı iyi mi olurdu? Ama bu kadar büyük ağzı olan bir e, pensede ve multitool pensesinde sanıyorum e, yay iyi olmazdı. Ama bu küçük yani Herhangi bir operasyonda, atıyorum narkotik operasyonunda iş çözebilecek kadar bir pense yaylı. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu sap aşırı hafif. Yani gerçekten e, ilginç bir materyali var. Ama search zaten içi dolu dolu olduğu için sapı da kendisi de çok ağır. Devam edelim. E, penseyi inceledik. Tel kesicisi tabii ki küçük. Ama bunun da değiştirilebiliyor. Başka e, bizim böyle acil yardım personeli olarak, emniyet personeli olarak nelere ihtiyacımız olabilir? Bıçağa ihtiyacımız olabilir. E, Lederman Search bir testere ağızlı bıçak sunuyor. Onun dışında bir tane normal düz bıçak sunuyor. E, ve değiştirilebilir T-Shank testere sunuyor. Gayet yeterli aslında ağır işler için. Ama e, Torch diyor ki bu kadar ağır bir şeyi bir güvenlik personeli taşıyabilir mi? Onun yerine diyor bakın ben de acil durumda işinizi çözebilecek kadar böyle mini minnacık bir bıçağım var diyor. Ve yine acil durumda işinizi çözebilecek mini minnacık bir testerem var diyor. Bence bu... E, acil yardım personelleri için yeterli boyutta bıçak ve testeresi var. Ee, keskinliğini daha önce test ettim. Yani keskin abi bunla, bu cihazlar keskin. Öyle söyleyeyim yani yurt dışında emniyet kuvvetleri tarafından kullanılan bir markadan bahsediyoruz. Peki e, bana beni bu cihaza yönlendiren en önemli faktörler ne oldu derseniz şu abi şu gördüğünüz tık diye açılan Plastik kelepçe kesicisi. Şimdi e, mantıken birçok e, operasyonda polis, asker insanları kelepçeliyor. Ve bunu nasıl çözecek? Yani artık insanları sorguya alacaklar. Abi şöyle hayal edin, şu uzun kelepçeden kendime takayım. Bir demo yapalım beraber. <laughs> Bu bakış açısı da umuyorum güzel olmuştur. Şöyle sıkı sıkı sardığımızı hayal edelim. Bir tane daha saracağım. Onunla da e, Search ya da Raptor'la bir deneme yapacağım. Umuyorum kendimi kesmem. <laughs> Kesmemek için her şeyi yapacağım. Şimdi dostlar e, birini kelepçe dediğinde emniyet personeli bunu tabii kişi kaçmasın diye sıkı sıkı yapacaktır. Aldım elime Raptor Rescue'yu. Benim bununla e, kişinin etine zarar vermeden kesebilmemin mümkünatı yok. Yani şununla ben kesmeye çalışsam yani e, yüzük kesicisiyle bunu buradan sokmak e, çok zor giriyor mu giriyor e, kesiyor da ona eminiz ama ben bugün şunu denemek istiyorum açıkçası emniyet kemeri kesicisiyle bunu çözebilir miyiz bunu görmek istiyorum abi şöyle aldım taktım evet emniyet kemeri kesicisi iş görüyor. Ee, ama e, dediğim gibi Lederman Search'te bu tarz bir emniyet kemeri kesici olsaydı e, çok rahatlıkla emniyet güçleri bunu kullanabilirdi. Kapatıyorum abi bunu. Dediğim gibi yüzük kesici de kesiyor. Yani araya soktuğunuzda şu an kamerada görünmüyor. Görünüyor mu? Evet. Abi Şöyle kesiyor. Ama tam kesemedi. Bakayım şöyle en dibe kadar dayayayım. Tek seferde kesebiliyor mu? Tek seferde kesemiyor ama sorun değil koparırsın oradan. kan olmadan da şu elimi kurtarsam <laughs> güzel olacak. Şöyle açıyorsun abi emniyet personeli olarak. Takıyorsun bu cihazı şu şekilde. Görünüyor mu? Şöyle sıkıştırıyorsun abi. Hiç insanın derisine, etine zarar vermeden kesi veriyorsun. Ben bunu nerede kullanıyorum? Biz işte okullara, workshop'lara gittiğimizde çamurlarımızı şeye koyuyoruz. E, poşetlere koyup ağzını bu işte kelepçelerle bağlıyoruz. Orada e, poşete zarar vermeden kelepçeyi açabilmenin çok bir yolu yok hızlı bir şekilde. E, o işime yarıyor ama sadece o iş için bu cihaz alınır mı ben olsam almazdım. Ben açıkçası böyle bir karşılaştırma yapabilmek, bir e, emniyet gücü veya bir asker için, e, jandarma için, e, taktik takılan hayat, bunun üzerine olan bir insan için... Ee, ne kadar faydalı bir ürün. Bunu görmek için bunu aldım. Peki ekstra ne gibi özellikleri var? Tornavidası var. Burada düz tornavidası var. Bunun zaten tornavida ile işi olmayan bir alet. Ee, bizim Leatherman'da da zaten biliyorsunuz burada hem büyük ağız şöyle göstereyim. Hem küçük ağız tornavidası var. Burada da değişebilen bit uçlarında düz tornavidası mevcut. Yani bununla bu bu özellik olarak karşılaştırılamaz bile. Açıkçası ben bu Nextor'dan bir yıldız tornavida'yı daha çok beklerdim, ama koymamışlar. Bir efsaneye göre burası şöyle dibe dayanıp sökülebiliyor. Çok uğraştım, elimde kalır diye korktum, o yüzden ee, sökmedim. Ne gibi ekstra bir özelliği var bunun? Bir de burada kemer kesicisi var. Yani bunda her şeyi kesersin. Biz kemer kesici ismiyle biliyoruz ve kullanıyoruz. Ee, Raptor Rescue'da da vardı böyle bir şey. Raptor Rescue'da oksijen tüpü açıcı da var ekstradan. Ee, yani bu video açıkçası böyle dostlar. Yani Leatherman Search ağır işler için, atölye gibi kullanımlar için veya acil durum senaryolarında bununla... Yani arabayı bile tamir edersin, <laughs> öyle söyleyeyim. Onun dışında e, Next Torch ise sözcüğün verebildiklerinin en minimumunu veriyor. Ne verdi? Bıçak verdi, testere verdi, küçük bir tornavida verdi, işte makas verdi. Zaten bunun makasıyla ben dostlar e, sözcüğün makasını karşılaştırmıyorum bile, çünkü amaçları farklı. Küçük böyle parçaları kesmek için bu bildiğiniz. Ee, ilk yardım makası, ayakkabı kesmek için, kıyafet mont kesmek için, Bununla bunu karşılaştırmıyorum bile. Ee, Elma ile armut olur. Onun dışında e, günlük kullanımda bir emniyet gücü için şu yaylı pense olayı, küçük pense, yani sörcüm pensesine göre daha fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda sizin kendi düşüncelerinizi de benimle paylaşmanızı istiyorum. Üzerine konuşalım. Şu an güncel fiyatları ne bilmiyorum. Şu 5 lira civarında olması lazım. Şu 9,5-10 civarında. Yani şunun ikisini aldığınızda 15 lira gibi bir para harcamış oluyorsunuz. Next Torch ise 5 lira. Yani e, search aldığımızda içindeki bütün fonksiyonları kullanacak mıyız? Veya search alanlar hepimiz mesela bit uçlarınız var mı? Bende bit ucu yok. E, açıkçası se serisini almadım. Bir de Lederman Search'te buraya gerçi takılabiliyor cam kırıcı ama... Yani buraya taktığım cam kırıcı... Eğer ben arabanın içindeyken nasıl çıkartacağım onu o panikle. E bunu da ben sürekli yanımda taşıyamam cam kırıcısı var diye. Çünkü bunlar özel bir malzemeden yapılmış. Çin'den gelen bazı fenerlerin ya da bazı taktik kalemlerin böyle dandik bir cam kırıcısı oluyor. Onlarla cam kırmaya çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Yani Lederman Surge'e içeridesin işte araba gölete düştü bu da belindeydi çıkarttın hemen. Buradan e, şu bit ucuda, ucunda takılıydı diyelim. Şöyle camı kıracaksın. E, bana zor geliyor. Yani açık konuşmak gerekirse. Ama e, şöyle de bir durum var. Next da zaten bu e, isteği tatmin etmiyor. Yani bir cam kırıcısı yok. E, onun dışında ben şöyle bir alternatif geliştirdim. Bir tane taktik kalem aldım. E, Böker'in. 2 lira civarında bu da. Kubotan olarak kullanılabilecek bir savunma aleti aynı zamanda. Evet gerçekten kalem dostlar. İnanmayanlar için gösterebilirim. Hatta şuradan bir kağıt rahat bulayım. Yazayım bakayım boş yer var mı. Şöyle. Deneme. <gülüyor> Yazıyor. <gülüyor> Kolpadan bir kalem yapmamışlar yani. Ve kapatıyorsunuz abi bu kalemi. Ee, şöyle burada bir cam kırıcısı var. Yine kaliteli bir cam kırıcısı. Böker'i bilen biliyor. Ben günlük yanımda taşıdığım set budur. Burada da şeyim var zaten. Ee, elmas bileyleyici var. Şu şekilde koyuyorum. Bu benim zaten tozundan, pisinden, kirliliğinden de anlayacağınız üzere. Arama Kurtarma Derneği olsun. Uzun seyahatlerim olsun. Her yerde Can dostum haline dönüştü. Hiçbir zaman yanımdan ayrılmıyor. Evde artık soyunup eşofman moduna geçinceye kadar. Bunu e, okul işlerine gittiğimde kullanıyorum. E, şu ana kadar şundan başka fonksiyonu açıkçası kullanmadım. E, denk gelmedi yani. E, yine Lederman'dan farklı olarak Lederman'da klipsi ayrı satın alıyorsun istersen. Klips tak, klipsle kullan. ...klipsle kılıfa sığıyor mu... E, ...Ledermanlar bunu bilmiyorum yani... E, ...Lanyard... ...alabilirsin ekstradan... ...ama bunun kendi klipsi çıkıyor... E, ...kılıfına da... ...koyup kullanabilirsin... ...kılıf farklarına gelelim... ...mölleye takılabilen... ...bir kılıf yapmış arkadaşlar... ...benim Lederman'da... ...en gıcık olduğum mevzu... ...şunun... E, ...yani bunun gibi çıt çıtlı olmaması... Şu mükemmel bir dizayn zaten. Ee, neden mükemmel bir dizayn? Şimdi bunu e, taktik medikler şöyle kullanıyor. Göğüslerine falan takıyorlar. Ee, şu şekilde yani şu şekilde. Adam bunu çekiyor abi buradan. Dur çekemedim. Çekiyor. Açıyor hızlıcana. Hemen yaralıya müdahale ediyor. Kıt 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 keserken. Sonra bunu kapatmakla uğraşmıyor. Şu şekilde alıyor. Ve direkt buraya sokuyor, göğsünde tekrar çekilebilir halde tutuyor. Tekrar çekmek istediğinde de şurada bir mandal var, mandala bastırıyor, alıyor, kesmeye devam ediyor ve buraya koyuyor. Mandala basıyor, çekiyor, kesmeye devam ediyor. Bunun olayı bu. Ee, bu tamamen ilk yardımcılar için. Ve vidasını buradan gevşetip bunu yan, sağ, sol, dikey şekilde farklı montajlarda kullanabiliyorsunuz. Yine eleştirenler olacak. Bu e, profesyonel çalışanlar için. Mesela yok Antep bıçağı abi o da keser ayakkabıyı. Yok bilmem ne bıçağı da keser diyenler olacaktır. Abi o bıçakları yanında taşıyamıyorsun. Bir ağırlık oluyor. E, profesyonel hayat budur abi. Bunu koyduk kenara. Evet. Bunun kılıf sistemi bu. Bununki ortada. Bir de bunun sistemi var. Burada bir tane boşaltım deliği koymuşlar. Dediğim gibi son raddede siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu Next Torch bir Leatherman Killer olabilir mi? <laughs> yani şu ikisini almak yerine taktik takılan gündelik hayatında sadece bunun sağladığı özelliklerle yetinebilen biri misiniz veya biri olsanız bunu mu tercih edersiniz yoksa ikisini birden mi alırsınız bunu gelin yorumlarda tartışalım. Umuyorum beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen abone olmayı unutmayın ve ayrıca e, açıklamada çeşitli topluluk linkleri var. WhatsApp grupları, Telegram grupları, Instagram hesapları. Orada da bu tarz içeriklere erişebilmek için lütfen abone olun o linklere. Kendinize iyi bakın. Sonraki içer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.